Evet, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün Formula bir sürücü kariyerimizin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Ee, bu bölümde ise durağımız Suudi Arabistan, Cidde kenti. Yani Cidde'deyiz. Cidde pistindeyiz. Ee, en sevdiğim pistlerden bir tanesi.
So here we are then, welcoming you.
Evet, oyun ekranımız geldiğine göre pisti görüyorsunuz. Ee, bir gece yarışı. Gece yarışını aslında severim. Cidde olması daha da güzel tabii. En sevdiğim pistlerden bir tanesi.
So let's take a look at the topographical map of the street circuit.
Hava sıcaklığı yirmi yirmi iki derece ama pist sıcaklığı
As you can see, a number of corners for the drivers to master here.
kaç derece onu bilmiyorum. Ee, yirmi yedi tane viraj var.
We'll see just how much the teams have benefited from the time spent in practice this weekend.
üç tane, üç veya iki tane D R S alanı var.
And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong.
Gördüğünüz gibi. Pist bu şekilde. Hani şu animasyonlar bile güzel.
Let's hope we avoid any safety cars today. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Evet, öncelikle grid'e bakalım. Ee, bir önceki yarışta Bahreyn'de dördüncü sırada bitirmiştik.
It's R B in pole position, and Lando Norris lines up alongside.
İkinci sırada başlayıp dört, dördüncü bitirdik ki Norris'in bize bir müdahalesi olmuştu ilk virajda.
Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Russell, Fernando Alonso,
Ondan sonra zaten en geriye düşüp geri yavaş yavaş yükselmeye çalıştık.
Leclerc, Sainz, Oscar Piastri, Stroll, Tsunoda, Ocon, Vettel, Gasly, Bottas, Perez, Magnussen, Hülkenberg, Zhou, and Logan Sargeant.
Gerçekten zorlayıcı bir yarıştı aslında Bahreyn'de. Şimdi ise Norris burada hemen yanımda ikinci sırada. Verstappen arkamda üçüncü sırada. Tsunoda on birinci sırada. Takım arkadaşım Tsunoda. Verstappen takım arkadaşı Perez de on altıncı sırada. Ki biz de Red Bull'un bir alt akademi takımıyız.
It's almost time for those bright red lights to go out there. Let's see who can prevail today.
Riza Keş R B'de. Bakalım ikinci yarışta Suudi Arabistan'da Cidde'de neler olacak hep birlikte göreceğiz.
And alongside me, a man, but he's a legend, Anthony.
O zaman çok uzatmayalım. Hemen şu formasyon turundan sonra yarışa başlamak istiyorum çünkü heyecanlıyım. Ee, inşallah ki, inşallah ki kaza yapmadan hani tamamlarsak diyeyim. Öyle söyleyeyim yarışı. Benim için çok çok böyle iyi olacağını düşünüyorum.
Okay, how was that pull away? A bit more grip now at the start, but we need to warm the tyres properly now.
Özellikle ilk virajda kaza yapmazsak, temas etmezsek
Make sure you get some heat into the brakes as well.
çok daha makbul olacak. Bir önceki Bahreyn'deki gibi. Yani orada Norris abimiz sağ olsun bizi yaktı. Gerçi dördüncü olduk. Hani Norris benden daha da geride bitirdi o yarışı ama yani birinci olma ihtimalimiz vardı Bahreyn'de de. Gaz fren, gaz fren, <laughs> gaz fren, gaz frenle gaz kısmaya çalışıyoruz. Evet şimdi
Decent parking. Let's try and get a good launch as the lights go out.
Bu güzel parktı. Bu sefer güzel yanaştığımızı düşünüyorum.
Keep an eye on the lights. The start sequence begins.
Bahreyn'de çünkü bunu beceremedik.
The grid is formed.
Burada becerdik.
Be ready with the clutch.
Şimdi tabii kolla bu ikinci yarışımız. Ee, Grand Prix başlıyor. Suudi Arabistan Grand Prix'imize hoş geldiniz. Norris ilk sek, hemen ilk virajda liderliği almaya çalıştı ki aldı ama bizim de ufak bir temasımız oldu. Orada bir sağ ön kanat hasar aldı ne yazık ki.
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
İşte bak şu telsiz konuşmasını duymayı sevmiyorum ne yazık ki. Ama bir ön kanat hasarımız var. Bununla ne yazık ki bir beş altı tur, yani en kötü bir altı tur gitmemiz lazım. Bazen pistte ne kadar antrenman yapsanız da işte böyle talihsiz kazalar yaşanabiliyor. Tabii şu an D R S açık olmadığı için bir de bu da var. Avantajımız var. Şimdi bu turda D R S açılacak. Bir, bu zaman da dezavantajımız olacak. Bir iki duvara temas ettik ama inşallah kanat iyice kırılmamıştır diye düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum. Ben şu düzlüğe çıkmışken bakın. Evet, hasar biraz var ama
D R S this use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
idare edebileceğimiz bir durumda şu an için. Sıralama turlarında rahat oluyor da insan yarışta hiç rahat olamıyorsun. Şu an mesela hiç rahat değilim. Hani en ufak bir hatada bu cadde pisti hiçbir şey kabul etmiyor. En ufak hatayı da kabul etmez. Burası az önce gördüğünüz gibi ne yazık ki bir frenleme sonrasında Norris'e arkadan temas ettik ve sağ ön kanat hasar aldı. Bahreyn tabii bir cadde pisti olmadığı için orada biraz daha böyle sürerken rahat oluyor insan ama burası hele ki hele ki Monaco Monaco pisti bambaşka bir olay olacak bizim için.
Yani şu D R S alanından ne kadar çabuk kurtulursam o kadar rahat ederiz. Bu arada Verstappen ve Norris arkada çekişirken biz şu şuradan faydalanmamız lazım tam anlamıyla. Bu ç-, rekabetten, bu çekişmeden çabucak sıyrılmak lazım.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Verstappen hala zorluyor Norris'i bu arada. Şimdi bu farkı iyice korumak lazım. Hatta artırmamız lazım. Yani rahatlık anlamında böyle olması lazım. Ki bunun için de hatasız, kusursuz bir sürüş lazım bize. Gerçekten bu yarışı kazanmayı çok istiyorum. Huh. Gerçekten zorlayıcı bir pist. Aslında bir yandan sevip de bir yandan zorlandığım bir pist. Evet, bir nokta dokuz saniyelik hatta iki nokta iki saniyelik bir fark var şu an Norris'le aramızda. Aslında bir yandan, e, Verstappen'in Norris'in arkasında kalması bizim açımızdan çok iyi. Çünkü Verstappen'in malum çok hızlı bir isim ne yazık ki. Hani Norris'in onu arkada tutması şu an benim işime geliyor. O yüzden de hani bir tık şu an mutluyum. Bu arada farkı bir üç saniyeye kadar çıkartmış bulunmaktayız.
Bayağı bir süratli gelince bu viraja <laughs> ne yazık ki ufak böyle bir dışarıdan alma lüksümüz oldu.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hard this time.
Bu arada bir otuz sekizde en hızlı tur benim. Sanırım bu turda pite de gireceğiz hatta. Öyle duruyor. Hey be aslanım ya işte. Bu abi ya. Bu iş bu kadar. Fark oldu beş saniye neredeyse. Şu an bir tık rahat sürdüğümü söyleyebilirim çünkü fark işte dört buçuk beş saniye kadar geldi neredeyse ama tabii pit stoplara gireceğimiz için, pit stopu yapacağımız için bir geri düşme durumu olacak ama bundan sonra toparlamamız lazım. Aslında devam da edebilirim. Hatta bu turda devam edeyim. Pite girmeyeceğim bu turda.
Gap to your teammate behind, thirteen point one seconds.
Arkamızda pite girenler oldu ama Verstappen, Norris, Sainz pite girdiler.
Okay, mate, we've got some clear track around us now, so let's use it and make this next lap a quick one. Let's go.
Evet, bir tık dışarı taşma, taş, taştık ama yine de iyi gidiyoruz şu an için. Yaklaşık bir sekiz saniye yakın fark var Russell'la aramızda. Az kalsın bariyerlere gidiyorduk. Evet, bu turda sanırım pite girebilirim.
Okay, forget the targets for now. We're going to focus on the pit stop.
Hatta Russell da pite girdi. Çok iyi.
Okay, Yuki is coming in for his stop now. Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate.
Evet, çok iyi. Beşinci sırada çıktık.
We're delighted with that.
Bu çok iyi oldu ya.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Oo, Norris önümüze çıktığına göre artık şov daha da iyi bir hal alabilir. Şimdi bundan sonra, e, asla virajlı yerlerde böyle atak yapmamak lazım.
Look out for understeer when trailing the car ahead.
Yapmayacağız.
They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres.
Genelde düzlüklerde atak yapmaya gayret göstermem lazım. Tabii öndeki adam savunma yaptığı sürece bu iş biraz zor olacak bizim için ama. Bu arada arkamızda da Verstappen geliyor. O da pite erken giren isimlerden bir tanesiydi. Şimdi her ne kadar Norris pist üstünde şu an lider olsa da pozisyon olarak benim ondan liderliği hemen çabucak almam lazım ki Verstappen'in arayı açayım geri. Bu taze lastiklerin avantajını kullanmamız lazım. Hatta bu düzlük şu an için, şu an bunun için tam yer. Tam yeri. Norris'i burada avlamamız lazım.
So your E R S is running a bit low. Look into changing your E R S mode in the F D for a more conservative burn rate, or you might want to try some lifting or gentle braking to recharge.
Evet, Norris'i burada avladığımıza göre artık yavaş yavaş pist üstünde liderliğe doğru gideceğiz. Bu çok iyi oldu.
Okay, mate, after that front wing damage, we've got to look after it now. Please protect the front wing. Come on.
Şimdi Alonso ve Stroll var önümüzde. İki Aston Martin var. Onların önünde de herhalde Russell var sanırım. Ben Russell, ha özür dilerim, Russell yok. Russell da pite girdiydi. Sainz olma ihtimali yüksek. Ya da Piastri de olabilir belki. Sol alttan bir gördüm ama. Şimdi bir Stroll kaldı önümüzde. Stroll'ü de avladıktan sonra şu an Stroll'e takıldık. Arkadakiler bizi yaklaşıyor ne yazık ki. Acilen geçmem lazım. Bu arada arka grup yetişti ya. Abi böyle bir şey olamaz. Şunu geçemedim bir türlü.
Vallahi bak takıldık takıldık adam pite girdi, görüyor musun şu işi? Şimdi Norris'e karşı üç tur boyunca, hatta dört tur neredeyse savunma yapacağız. Bu pistte de ne savunma yapılır ki şimdi? Allah'tan ilk sektör Norris, Norris biraz yavaş kalıyor ilk sektörde. Bu avantajımız var. Evet, Formula birde bir Türk pilotu Caner, bakalım ne yapacak. Hiç böyle bir pilot ismine de benzemiyor ama bizim ismimiz. Dur bakalım hayırlısı. Norris'e baksana ya, şu bak ilk sektörde yavaş.
Nice work, you smashed it.
İkinci sektörde bilemedim.
Really good job on hitting that target, mate.
Ama üçüncü sektör olunca farkı kapatıyor. Oğlan yani doğru, üçüncü sektörde farkı kapatıyor önümüze. Ama tabii dediğim gibi yani iki, iki tur kaldı ya. iki veya üç tur savunma yapmamız lazım. Burada pisti bir orada pas geçtik ama virajları. Neyse dur bakalım. Ceza meza yemediğimiz sürece çok sorun yok. Ya Norris git peşimden, bari Verstappen olaydı arkamızda ya.
Norris iyice vallahi burun, burnumuzun dibine girdi ha. Ama Allah'tan iyi savunma yaptım. Bazen şöyle kamerada böyle sağa sola yatıyorum. Görüyorum kendimi. Bu arada Norris bizi geçti ama.
Okay, focus. We need to stay on form.
Hadi oğlum son iki tur. Ne yazık ki o kanatta bir hasar aldı.
Okay, you have some front wing damage, but not enough to justify a stop in the remaining laps.
Bu bizim için kötü haber ama iyi savunma yapmam lazım ne yazık ki. Artık bu saatten sonra iyice savunma yapmam lazım. Norris senin var ya sülalene ya.
On track, loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Hah, Verstappen de geldi. Ne yapacağız şimdi? Hah, defol git şimdi pit alanına. Hadi bakayım. Yallah. Haydi ya sen nereden geldin ya? Var ya Verstappen'i şu son anlarda savunursam. Arabayı şu an zar zor kontrol ediyorum ya. Sinirde. Bataryayı da boşalttım.
Uf. Yes be, yes. Her şeye rağmen var ya, her şeye rağmen kazanmasını çok iyi bildik.
Driver, just fantastic. Amazing. You deserve that. Well done, mate.
Yes, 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 yes. <laughs> Good job. Good job guys.
And that brings the Saudi Arabian Grand Prix to a close.
Of be.
Reflect on the team's impressive performance today.
A great display of dominance today, Crofty, by this driver. They led from lights out to the flag at the end, led every lap of the race. Brilliant stuff by them, and uh, excited to see what more they can do in future races.
Aslanım benim. <laughs> Her şeye rağmen kazanmasını çok bildik.
As the winners podium, clear today.
Uf. Ya ama şunu söyleyeyim var ya, hani Verstappen'i savunmak Norris'i savunmaktan daha da zor.
Really shown their prowess on the track. This is a team that isn't afraid to take risks, and on the circuit
Ama o Norris'e gününü gösterdim ya. Bak şu an o podyumda yoksa bana çarptığı yüzünden podyumda yok Norris.
today, those risks certainly paid off.
Verstappen hak ettiği yerde ikinci sırada tabii. <laughs> Benim arkamda. <laughs> Ama üçüncü de Leclerc olmuş. Üf be. Vallahi ne yarıştı ya. Bir, hani kendim bir ara o kadar kastım ki boynum ağrıdı doğru. Şuram ağrıyor. Uf. Gerçekten çok güzel yarıştı. O zaman eee, bu kutlama seremonisini de gösterdikten sonra hepinizi çok çok seviyorum. Bu videodan da bu kadar. Eee, beğenip paylaşmayı, hatta hatta altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce yarış nasıldı? Güzel miydi? Ee, bunun da tabii ki de fikirlerini bekliyorum. Altta yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, bununla birlikte e, yirmi altı puan da aldık.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
En hızlı turda bizde.
Can't wait to see what's next.
Bu arada. Norris kaçıncılığa düşmüş bakalım.
Aynen bak bakayım Norris kaçıncı oldu acaba? Bana o temasından sonra kaçıncılığa düşmüş? on yedinci sıraya düşmüş ta. on yedi bak. Bana bana ettiği o temas yüzünden, tamam mı? Bana ettiği o temas yüzünden ne yazık ki on yedinci sırayı gördü Norris. Çok iyi oldu. Canıma değsin. Sargeant zaten sonuncu olmuş. Bizim Tsunoda ne yapmış? Tsunoda Tsunoda. Tsunoda onuncu olmuş. Ee, on birde başlayıp onuncu bitirmiş. Yine bir puan almış, güzel. Piastri, Hamilton, Russell, Leclerc, Verstappen şeklinde ilerliyor. Bak mesela Leclerc yedinci başlayıp üçüncü bitirmiş adam. Vallahi helal olsun. Evet, dediğim gibi bir videodan da bu kadar. Önümüzdeki yarış, eğer yanlış hatırlamıyorsam takvimde Avustralya Grand Prix'si. Avustralya Grand Prix'si bizim için daha da zor olacak. Yavaş yavaş yarışlar gittikçe zorlaşıyor. Monaco'ya attıktan sonra rahatlarım. Neyse, çok uzatmayayım artık, yeter. Hepinizi çok çok seviyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.